Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pixpall'da anket doldurarak nasıl para kazanacağını göstereceğim. Öncelikle beraber bir kayıt olalım. Para ödüyor mu, ödemiyor mu? Buna henüz bir garantisini veremem. Çünkü ben daha önce kayıt olmamıştım. Son 2-3 gündür kayıt olmuşum. Benim başka bir hesabım var. Size video amaçlı şu an bir hesap açacağım. Pixpall'da benim diğer hesabımda 65 dolardan cüzi bir miktar var. Yani gerçekten ödeme yapıyor mu yapmıyor mu onu hep beraber şimdi göreceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Öncelikle zaten burada kendisi diyor kayıt olursanız diyor 6 dolar falan veriyor. Join now diyelim. Burada bir hesap açalım şimdilik beraber. Ben hesap açıp geliyorum. Arkadaşlar kayıt olduğumuz gibi 6 dolar verdi zaten burada gördüğünüz gibi. Bu dili bir Türkçe'ye çevirelim. Öyle daha anlayışlı bir şekilde olur. Şimdi hep beraber ilk görevi yapalım. Zaten 1,5 dakikalık göreve 75 cent diyor. Bakalım. Gitmek diyelim. Burayı da Türkçe'ye çevirelim de. Hepimizin İngilizcesi yok yani, öyle diyeyim yani.
Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ben no speak English.
Günde kaç saatiniz teknoloji, örneğin akıllı telefon, bilgisayar veya televizyon kullanarak geçiriyorsunuz? Bunu hepimiz 8 saatten fazla yaptığını eminim. En çok hangi teknoloji kullanıyorsunuz? Akıllı telefon. Teknolojinin kişisel üretiminin üzerinden olumlu veya yoksa olumsuz mu etkilediğini olduğunu inanıyor musunuz diyor. Hayır ya, pek olumsuz etkilemiyor yani. Olumlu etkilediğini düşünüyorum. Teknolojinin ruh sağlığı üzerinde olası olumsuz etkileri, örneğin sosyal medya bağımlılığı, ekran süresi konusunda ne kadar endişelisiniz? Hiç endişeli değilim yani kendi şahsime göre. Biraz endişeli diyelim. Anketi gönder diyorum. Şimdi bakalım. Aynen 6.75 cent oldu. Diğer görevleri de yapalım. Enter diyelim. Burada ne diyor? Buna bir Türkçe'ye çevirelim. Tipik bir haftada kaç tane ev yemeği tüketiyorsunuz? Hemen hemen günlük yani tüm öğünleri ev yemekleriyle geçiriyoruz. Çoğu öğün diyelim. Beslemenizi nasıl tanımlarsınız? Yani dengeli besleyici diyelim. Herhangi bir özel diyet kısıtlaması veya plan uyguluyor musunuz? Hayır.
Meyve sebze ne sıklıkla tüketiyorsunuz? Yani haftada birkaç kez diyelim. Anketi gönder diyoruz. Evet, 7.6 sent oldu. Şimdi diğer görevi bakalım. Bunu da bir Türkçe'ye çevirelim. Geçtiğimiz yıl herhangi bir amaç veya kuruluştan gönüllü olarak çalıştınız mı? Yani düşünürsek evet, ara sıra diyelim. Hangi tür gönüllü çalışmaya daha tatmin edici buluyorsunuz? Örneğin çevresel, eğitimsel, sağlık. Biz buna çevresel diyelim. Toplum hizmetine katılmanın motive eden şey nedir? Hani ne diyebiliriz ki bunu? Ne bizi motive ediyor? Bizi motive eden ne işte? Doğa güzellikleri mi diyesek saçma olur galiba. Doğa diyelim düz ya.
Siz hala şehirlerde kendinizi boğuyor musunuz? Hafta sonları neden AVM'lere kendinizi hapsediyorsunuz? Çıkın doğaya, Toroslara, çıkın Anadolu'ya.
Bölgenizdeki gelecekteki gönüllü fırsatlarıyla ilgilenir misiniz? Yani belki. Ayda gönüllüye gerçekçi olarak kaç saatinizi ayırırsınız? 1-2 saat. Bunu da gönderelim. 7.98 oldu. Şimdi diğer görevi yapalım. Evet, 8.86 oldu. Ben bunu anlamadım. Bu daha diğer hesabımda da aynı şekilde gözüküyor. Ben buraya enter diyor dediğimde farklı bir sitelere gönderiyor. Ben buraya bastığımda reklam meklam falan çıkıyor. Ben bunu tercih etmiyorum. Yani girmenizi de tercih etmem. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Şimdi sizlere nasıl para çekildiğini, ne kadar para çekebileceğinizi veya nasıl söyleyeyim, minimum veya maksimum ne kadar para çekeceğini göstereyim öncelikle. Burada çekim, nakit çekimi derseniz önce cash olarak, ama hepsinden önce ben tercihim USD üzerine USD TRC20 adresinizi buradan girdiğimizde çekim yapabiliriz. Zaten minimum 100 dolar, maksimum 200 dolar olarak çekebiliyorsunuz. Onun yüzden yani şu an bakiyemiz 8.86. Ya diğer hesabımda 65 dolar var. O 65 doları 100 dolar yaptıktan sonra ben zaten tekrar bir açıklama yapacağım. Yani ödeme kanıtı olarak. Şimdi onu geçtikten sonra şimdi daha kazançlı bir bölüm var. Burada toplumsal, böyle bir çeviri yapalım da, içerik oluşturucu olarak daha avantajlı bir bölüm var. Burada video oluşturarak Pixpall adına 4 dakikadan uzun bir video oluşturursanız ekstradan burada kilitli olan anketler var. Bu kilitli olan anketleri açarsınız video oluşturduktan sonra. Burada zaten diyor ki oluşturduğunuz videoyu TikTok veya Instagram'da paylaşırsanız, belirli bir kitleye ulaşırsa, izleme kitlesine ulaşırsa 30'ar dolar veririz diyor. Ekstradan YouTube'a paylaşırsanız 4 dakika ile 15 dakika arası minimum, yani 4 dakika ile 15 dakika arası bir YouTube videosu oluşturursanız diyor ki 100 dolar veririz diyor. Böyle geri gelelim. Buradan tekrar şeye basalım da, içerik oluşturucusuna basalım da burada daha detaylı anlarsınız. Buraya bir çeviri yapalım. Pixpall hakkında en az 4 dakika uzunluğunda bir video oluşturun. İsteğe bağlı, nasıl oluşturursunuz size bağlı olarak diyor. Kanalınıza ne kadar çok izleyici ulaşırsa o kadar çok kazanabilirsiniz diyor. 4 ile 15 dakika arası olursa max 100 dolar kazanırsınız. Ve bunun devamı var. 15 dakika falan olursa daha çok kazanırsınız. Ekstradan zaten daha önce söyledim. Burada kilitli yazıyor ya. Bu görevler de açılır. Bak zaten 3 dakikalık bir görev 10.68 cent. 1 dakikalık bir görev 12.28 cent. Yani bunlar hani Türk lirasına çevirdiğimizde bayağı güzel bir paralar. Hani 12 dolar nereden bakarsanız yaklaşık 500-600 lira para yani. Yani şu anlık Türkiye kurusuna baktığımızda 1 dolar 41 TL falan yani. Yani anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim. Öncelikle yani bir de ekstradan şöyle bir şey de var. Davet et kazan etkinliği de var. Her davet ettiğiniz kişi başına 1 dolar kazanıyorsunuz diye biliyorum. Yani çevrenizdeki arkadaş aynen 1 dolar olarak gösteriyor. Şurada zaten diyor ki benzersiz yönlendirme bağlantınızı e-posta, video, QR kod veya sosyal medya gönderisi aracılığıyla gönderin. Her yönlendirmeden 1 doları kazanın diyor. Burada yönlendirme bağlantısını kopyalarsınız. Eş, dost, kardeş kim olursa <clears throat> paylaşırsınız. Yani 1 dolar da 1 dolardır yani. Böyle de bir ekstradan kazanç var. Ben zaten bu hesabı yeni açtım. Diğer hesabıma geçmedim. Bu hesabı video amaçlı açtım. Zaten beraber şimdi 8.86 cent kazandık. Yani sizin daha fazla kazanacağını düşünüyorum. O yüzden denemeye değer.
Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım.